Survivor'da düello alanı karıştı. Pınar ve Ayşe neden böyle bir kavgaya tutuştular? Düelloya ara verilmek bile zorunda kalındı. Bakın bu kavganın sebebi ne? Pınar neden bu kadar kızdı? Ayşe ile aralarındaki tartışma neden bu kadar büyüdü? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sence bu hafta kim elenmeyi hak ediyor? Ve senin şampiyonluk adayın kim? Yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezonun iki takım tarafından da sevilmeyen tek elemanı net bir şekilde büyük ihtimal Pınar'dır. Mesela atıyorum İsmail'i maviler sevmeyebilir ama kendi takımı verdiği destekten dolayı seviyor. Ya da mesela Batuhan'ı belki kırmızılar sevmez ama kendi takımı bunu sever. Çünkü sayı kazandırıyor. Fakat Pınar'ı hem kırmızılar sevmiyor hem de kendi takımındaki çoğu kişi nefret ediyor. Bu yüzden gerçekten bu sezonun en sevilmeyen yarışmacısı. Ve düelloda Pınar'la Sevgi yarışırken tüm herkes aşağı yukarı Sevgi'yi destekledi. Ve Pınar'ın yapamadığı şeyleri söyleyerek hadi Sevgi, Pınar daha çok geride ya da Pınar'ın zayıf noktalarını Sevgi'ye söyleyerek hem atışta hem de atış seçimlerinde yardımcı oldular. Ve ondan sonra Ayşe Sevgi'yle yarışırken hadi Pınar daha çok geride, atamıyor zaten deyince Pınar bir an dönerek Ayşe'ye bir sürü laf söyledi. Bu düelloda olduğunu, aynı takımda olduklarını ve yaptığının çok kötü bir şey olduğunu söyledi. Tabii ki bu kadar sessiz ve sakin değil. Böyle olunca da ikili arasındaki kavga gitgide tırmandı. Ve Pınar olay yerini, oyun alanını birkaç dakikalığına bile olsa terk etti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence ne olursa olsun düelloda oldukları için Ayşe'nin yaptığı yanlış mıydı? Yoksa ayların birikmişliği, Pınar'ın aylardır herkese söylediklerinin elbette bir ceremesi olacak mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.